Merhaba arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitimimizin bu bölümünde 7. menzilimiz olan 7. konağımız, durağımız Zira menzilini tahlil edeceğiz. Aktardığımız bilgiler sizler için de umarım faydalı olur. Bu bilgiler üzerine düşünerek, tefekkür ederek sizler de muhtelif ilhamları alabilirsiniz. İbn Arabi ayın bu menzilinin, 7. menzilinin ismini Zira menzili olarak tahlil etmiş ve bu menzilin ismi şerifinin El-Muhit ismi olduğunu aktarmıştır, nakletmiştir. Zira menzili İkizler Burcu'nun 17. derecesinden başlar ve Yengeç Burcu'nun 0 derecesine kadardır. Bu aralıkta aranır. Bilgisi ve kudretiyle her şeyi kuşatan, her şeyi bütün yönleriyle bilen El-Muhit, ayın bu menzilinde arşı var etmeye yönelmiştir. Bu menzilin, Zira menzilinin Arap harflerinden karşılığı İbnül Arabi'nin şifrelediği Arap harfi Kaf harfidir ve Kaf harfinin ebced değeri 100 rakamıdır. Arş, mecid, muazzam ve mükerrem yani saygın diye nitelenmiştir. Arş varlığı kuşatır ve sureti yönünden içi daraltır ki kuşatmasından kaynaklı bir daralmadır bu. Ruhaniliği yönünden ise kendisine baktığında sevinç, neşe ve kendi kendine ferahlamayı meydana getirir. Bu nedenledir ki Rahman olan Allah arşa istiva etti ayeti nüzül olunur. Bu ayetin nüzül sebebi teşbih ve tenzihtir. Teşbih yoluyla arşa istiva etti derken gerçekten arşta olduğu kastedilmemektedir ayette. Arşın özelliği, sarmalama, kabz etme özelliği kastedilerek esasında Allah'ın da arş gibi insanı, mevcudu kabz ettiği, sardığı, her an yanında olduğu anlatılmaktadır. Bu nedenle bu menzilde daha çok ilmi konularla ilgilenmek, yardımlaşmak ve içe yönelik çalışmalar yapmak, yani içeridekini aramak, biraz da karanlık olsa dahi içeriye bakmak faydalı sonuçlar verecektir arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde de bu menzil, bu konak Zira konağı olarak ele alınmıştır. Bu konak rüzgarlı, yumuşak, tatlı ve mutluluk veren bir duraktır. Ay bu yıldız topluluğuna uğradığı vakit Allah'ın izniyle bu duraktan yeryüzüne bir ruhaniyet iner ki böyle bir vakitte İbn-i Arabi'nin bahsettiği gibi ilmi çalışmalar yapmak, salih amellere yönelmek, alimlerle ve diğer insanlarla toplantılar yapmak, hasbihalde bulunmak, hemdem hem dert olmak, tılsımlı işlere girişmek, liderlerin ve yöneticilerin huzuruna çıkmak, ileri gelenlerle irtibat halinde olmak ve kardeşlerle beraber olmak gibi durumlar faydalı durumlardır. Böyle zamanda bahçecilik, narencilik, dikim bakım işleri yapılabilir. Ay bu menzildeyken doğan kimseler mutlu bir yaşantı sürdürmek için işlerinde başarılı olurlar. Bu menzilin tütsüsü kereviz çekirdeği ile keten tohumu birleşimiyle yapılır. Safa kardeşliği farklı olarak bu menzilin ismini Zer'a menzili olarak tahlil etmiştir, incelemiştir. Ay Zer'a menzilinde geldiğinde bu menzilde ayın 7. gecesinde bulunur. Bu menzil kuzey ve güney arasında iki yıldızdır. Aslan burcunun koludur bu menzil. Yıldızları Aslan burcunun kolunda bulunur. Rüzgarlı, yumuşak tabiatlı ve şanstır. Bu menzil Zira, Zer'a menzili İkizler Burcu'nun 17. derecesinden sonuna kadardır. Ay bu menzile uğradığında işlerine başla, davet et, davetlere katıl, davet düzenle, ruhani çalışmalar yap, ruhaniyetle ilgili işler yap. Mesleğini icra et, görüşme girişiminde bulun, görüşmeler yap insanlarla. Liderlerin huzuruna çık ve onlarla ihtiyaçlarını gider, onlardan ihtiyaçlarının giderilmesini talep et, çalış, ileri gelenler ve kardeşlerle ilişkiler kur. İşçi sözleşmeleri yaparak yeni şeylere, yeni başlangıçlara başla. Hoşuna giden elbiseleri giy, yolculuğa çık. Bütün bunların sonu güzel ruhaniyetlere açık, arınma, bereket açısından akıbeti iyi şeylerdir. Bugün de doğan kimse ister erkek ister kız olsun mutlu, iyi yaşantısı ve idaresi güzel biri olacaktır. Kim bu ayda parmağına bu yıldızları, aslanın kolundaki yıldızların şeklinde bir yüzük takarsa istediği şeyi, sevdiği şeyi görür der İhvanus Safacılar arkadaşlar. İhvanus Safacılar bu menzilde farklı olarak olumlu taraflarla ilgilenmiştir. İbnül Arabi'nin tavsiyesi özellikle içe yönelik çalışmalar yapmak ve ilim konularıyla alakalı çalışmalar yapmaktı. Ancak önceki derslerimizden bileceğiniz, hatırlayacağınız üzere İbnül Arabi'nin dediği gibi eğer içinde bulunduğun günü biliyorsan, nasıl hareket edeceğini biliyorsan bu menzillerin kötü etkilerinden kendini koruyabilir ve iyiye çevirebilirsin. Bu işleri, başına gelecek ya da başlayacağın işleri iyiye çevirebilirsin. Bu bilgiyle alakalıdır. Yani kısacası bilgiyle uyumak uyanıklıktır arkadaşlar. Özetlersek menzilimizin ismi Zira menzili, derecesi 17 derece İkizler Burcu'nun başından sonuna kadar, yani 0 derece Yengeç Burcu'na kadar harfi Kaf harfi ve esması El-Muhit esması. Arketip özellikleri kol, taht, her şeyi kapsayan, Bunlar arketip özellikleri, bu üç kelime. Neler yapmalı? Öncelikli olarak ilmi çalışmalara, ruhani çalışmalara, meditasyon, namaz gibi ibadetlere bugün özen göstermeliyiz arkadaşlar. İçe yönelik çalışmalar yapmalıyız. Yani metafizik bedenimizi daha çok geliştirmeye uğraşırsak ay bu menzildeyken olumlu sonuçlar alacağız. Ancak bu şu demek değil. Yani mesleğimizde icra edebiliriz, görüşmeler yapabiliriz, davetlere icabet edebiliriz. Liderlerin, yöneticilerin huzuruna çıkarak onlardan ihtiyaçlarımızı talep edebilir, onların ihtiyaçlarını cevap verebiliriz. Yeni başlangıçlar yapabilir, nişan, evlenme gibi başlangıçlar yapabiliriz. İşçi sözleşmeleri, araç satın alma gibi işlemler yapabiliriz. Yolculuğa çıkabilir, hoşlandığımız giysileri giyinebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki menzilimizde görüşmek temennisiyle hoşça kalın arkadaşlar.